Bugün birazcık Maison Crivelli Ambre Chromatique hakkında konuşmak istiyorum. Veya Türkçe okumam gerekirse Ambre Chromatique. Bu parfüm benim gözümde Side Effect'i deviren parfüm oldu. Hem performansıyla hem de verdiği şerefsizlik hissiyle. Evet, ben bu parfümü sıktığımda kendimi çok tehlikeli hissediyorum. Öyle söyleyeyim. Yani çocukken anneniz der ya, oğlum hani sokakta tehlikelerden uzak dur vesaire. Bu parfümü sıktığımda ben tehlike oluyorum. Bana böyle bir hissiyat veriyor. Bir amber parfümü ama bildiğiniz Grand Soir amberliğinde bir parfüm değil. Yani küfür isteyen bir parfüm. Grand Soir amberlerin bana göre en iyisi ama oldukça beyefendi bir parfüm. Bunu neden Initio Side Effect'ten öne koydum? Ya çünkü Initio Side Effect zaten içerdiği boozy'likle, alkolle, alkolik notalarla zaten o direksiyonda, o yönde gidiyor. Küfür isteme yönünde gidiyor. Ama bu parfüm direkt küfür istemek için doğmuş. Bu parfümü sıktığımda gerçekten günahsız bir kızla birlikte olup sırf onun kalbini kırmak istiyorum. Öyle söyleyeyim. Bu parfümü sıktığımda gerçekten empati yeteneğim kalmıyor. Bu parfüm tek bir fısla, tek bir fısla, hani çalışanlar der ya satmak için tek bir fıs yeter. Belki de tek bir fısın yetebileceği ender parfümlerden. Kalıcılık yayılım muazzam. Fiyat çok pahalı ama eğer ki fiyat sıkıntı değilse Maison Crivelli Ambre Chromatique kesinlikle öneririm. Bu parfümü her yerde kullanamıyorum. Çünkü gerçekten size o hissiyatı veriyor her zaman. Yani bir ortama uydurmak istersem eğer aslında hiçbir ortama uyduramıyorum. Ama koleksiyonumda her zaman hani sıra sıra dizersiniz ya işte ilk en ön sırada bulunacak parfümlerden biri. Önerir miyim? Eğer ki fiyat sıkıntı değilse, ki fiyatı çok pahalı, 50 mililitresi 9000 lira Beymen'de. Öneririm. Ama eğer ki bu fiyatlar hani vermek istemiyorsanız daha iyi alternatifler var. Yani en basitinden Side Effect alırsınız. 90 mililitre alırsınız. Ki Side Effect'in performansı oldukça iyi. Ama bunun performansı Side Effect'ten daha iyi bu arada. Bu parfüm hakkında bir video daha gelebilir. Çünkü her kullandığımda bana farklı bir hissiyat veriyor. Zehirli bir parfüm gibi yani. Öyle söyleyeyim. Onun Chromatique.